bin dokuz yüz seksen bir yılında Bursa'da dünyaya gelmiştir. İlk ve orta öğrenimini Bursa'da görmüş, iki bin dört yılında İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesi Radyo T V Sinema Bölümünden başarıyla mezun olmuştur. Gazetecilik mesleğine iki bin yılında henüz öğrenciyken Deşifre Haber programında başlamış, sırasıyla asistan, muhabir ve editör muhabir olarak çalışmaya devam etmiştir. Deşifre'de geçirdiği yaklaşık on yıl boyunca Türkiye'nin dört bir yanını gezmiş ve yüzlerce özel dosya haberi hazırlamıştır. Bugüne kadar imza attığı haberler Abdi İpekçi Yılın Gazetecilik Ödülü dahil pek çok ödüle layık görülmüştür. iki bin on yılında genel yönetmenliğini de üstlendiği İz Peşinde Haber programı ile ilk kez ekran karşısına geçmiştir. Sonra sırasıyla Fox T V Hayat Sahnesi, Kanal yedi Anne Olmak İstiyorum, T R T Avaz Sanat Dünyamız, T R T Haber Cevapsız Kalmasın isimli televizyon programlarını hazırlayıp sunmuştur. Son olarak Beyaz T V'de yayınlanan Söylemezsem Olmaz isimli günlük magazin programının moderatörlüğünü üstlenmiştir. iki bin sekizde yapımcı yönetmen Bülent Ali Buharalı ile evlenmiş, iki bin on altı yılında Alp Kemal isminde bir bebek dünyaya getirmiştir. YouTube kanalı da bulunan İlkay Buharalı'nın kanalında üç yüz on yedi bin abonesi bulunmaktadır.